Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pek sefanız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray kaybetti ve öte yandan transferlerde hantal ilerlemeler söz konusu. Acaba dokunuşlar yapılacak mı? Florya'dan gelen taze bilgileri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yani yurt dışı basını servis etmiş olsuna busuna bakmaksızın direkt Florya dün gece fokur fokur kaynıyordu. Haliyle biz de oradaydık ve bilgileri aldık, sizlere aktaracağız. Şimdi uzun da bir video olmayacak, onu da belirteyim. Öncelikle isteğimi de hatırlatayım. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri destekleyin ki daha çok karşınızda olalım ve videolarımız sayenizde dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylıların da önüne düşmüş olsun. YouTube'da böyle bir algoritma var. Bu yüzden parmaklarınızın çalışmasını rica ediyorum. Evet, Galatasaray artık beklenen diyelim, beklenmedik demeyelim, beklenen puan kaybını yaşadı. Zaten rakip Fenerbahçe'nin dört gözle beklediği puan kaybıydı. Lige sanki yeni bir soluk gelecek, yeni bir heyecan gelecek. Tabii ki takımlar arasındaki Galatasaray'ın aşan farkının aşağı doğru, biraz da olsa aşağı doğru gelmesiyle birlikte. Tabii bu durum Galatasaray'dan hoşuna gitmemiştir. Kaldı ki Okan Hoca'nın da hiç hoşuna gitmedi. Sert ve yönetimi hedef alan, daha doğrusu yönetime gönderi niteliğindeki açıklamalarını gördük. Sorunlar var. Bir uçak geliyor, öbür uçak da farklı yollarla geliyor. Detaylar var arkadaşlar. Ben de kalın. Bakın Galatasaray belli noktaya kadar getirdiği transferlerin adını niye koyamadı? İşte o de bilgiler bu videomda olacak. Ama bu demek değildir ki yarın olmayacak veya öbür gün gelmeyecek. Tabii ki transferler gelmesine gelecek ama endişe şu: son gün transferi Osimhen gibi de çıkabilir veya Jelert gibi de olabilir. İşte bunların dengeli olması adına veya yanlış yapmaması adına Okan Hoca tedbirli konuşmaya başladı. Bunu söyleyeyim. Şimdi Hatayspor maçında ne gördük? Hatayspor maçında Galatasaray'ın bir aydan beri kötü futbolunun sonucunu gördük. 3 gol offside'a takıldı. Bu kadar büyük talihsizlik ve Galatasaray şunu söylüyor. Biz adaletsiz puan almak istemiyoruz ve bu konuda eleştirilimiz tabii ki var. Fakat aynı şekilde aynı düzeni, aynı ritmi hakemlerden diğer takımlara karşı da görmek istiyoruz. Gayet haklı. Yani stabil bir düzen olması lazım. Evet, Galatasaray 3 golün 3'ü de offside'tı. Bu hakem arkadaşlarım da aynı şekilde, arkadaşım daha doğrusu aynı şekilde yorumladı. Bir hakem aklı var. Benim dostum olan, yakın arkadaşım olan, genelde onunla paylaşıyorum. Şimdi bu konuya takılı kalmayalım. Sadece Galatasaray'ın bir aylık süreçte aşağı doğru inişi, futbolunda inişi söz konusuydu.
Kaybedecek puanı vardı, nazara geldi diyelim ve bu puan da olmadık bir takıma Hatayspor'a karşı o gerçekleşmiş oldu. Bu böyle bir puan kaybı, hani deseniz ki daha üst takımlara karşı oynuyorsunuz, işte Eyüpspor başaltı takımları veya Samsunspor veya diğer takımlar, Galatasaray bunları yenip de Hatay'a puan kaybetmesi kabul edilemez. Fakat kötü futbolunun faturasını Hatayspor karşısında ödemiş oldu. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü biraz evvel de dilime doladığım gibi ben son bir aydır Galatasaray'ı iyi görmüyordum. Bir yerde patlayacaktı. Fakat o karşılaşma bu karşılaşma olmamalıydı. Şimdi arkadaşlar transferle devam edelim. Niye gecikmeler oluyor? Mikautadze, Skriniar gibi isimlerle sahneye girdi. Arias var, unuttuğumuz isim gibi flash isimlerle devre arasına girecek derken malum her klasik laf, hep aynı cümleyi kullanıyoruz. İşte arkadaşlar bahsettiğim üzere devre arası transferi güç oluyor, zor oluyor. Bu klasik bahaneyle birlikte Galatasaray'da yol alıyor. Diğer takımlar da aynı şekilde, sadece Galatasaray değil. Ve 5 Majör Lig'de 3 Şubat itibariyle transferler bitmiş olacak. Acaba diyoruz, acaba o tarihi mi bekliyor diye, ama dünkü durumdan sonra pek de o tarihi beklemiyor gibi geldi bana ve sıkıntıların tüm detaylarını da öğrendim. Tane tane geçelim. Ahmet Kutucu, yerliden başlayalım. Hala listede. Ya bu transfer bitecek, onu söyleyeyim. Galatasaray bu transferi çok istiyor, bitirmek istiyor. Ha, gelir kulübede oturur veya bir rotasyon oyuncusu olur. Buna bir şey diyemem. Evet, Okan Hoca istiyor mu? İstiyor. Süper Lig'in bu yıl parlayan yıldızı. Ahmet Can Kaplan olur mu? Olur. Galatasaray'a da önerildi. Bakın önerildi. Kiralık olarak Galatasaray Fenerbahçe'ye de önerildi. Bu ismi düşünüyor. Olursa şaşırmayın diyeceğim transfer. Şöyle de kamera açımı bir düzelteyim arkadaşlar. Öte yandan Galatasaray'da yerli hamlelerinde Aral Şimşir'den bahsetmiştik. Niye gerçekleşmedi? Veya Mustafa Eskihellaç olursa ne dersiniz? Tabii ki bu isimler yedek kulübesi isimleri diyeceksiniz ama öyle böyle de isimler değil. Yani yine de oyunu at, maçı kurtarsın, oynasın. İstediğinizi verecek, karşılığını verecek futbolcular. Fakat Galatasaray bir duraklama dönemine girdik. Girme sebebi. Hani devre arası transfer dönemi açılır açılmaz ilk imzaları Galatasaray'dan bekliyorduk. Doğru mu? Doğru. Fakat gecikmeler söz konusu oldu. Bu arada yeni koltuk aldım. Öyle bir oturuyorum ki arkadaşlar kendimi aşağıda <laughs> görüyorum. Müthiş bir rahatlık, söyleyeyim bunu. Wilfried Zaha'dan devam ederek diğer isimlere geleceğim. Avrupa'da aynı yıl içinde 3 takımda oynayamayacağından dolayı MLS Ligi'nden Charlotte takımından gelen teklifi kabul etti ve ev bakmaya da başladı. Bu bilgi var ve Galatasaray oyuncudan bir şeyler koparmak istiyor. Bu kiralamada bir şeyler kazanmak istiyor. Karşı taraf vermek istemiyor. Sadece maaşın tamamını veririz.
Ki üzerine de vergi de verecekler ki orada vergiler yüksek ve bir de satın alma opsiyonu koyalım ama zorunlu satın alma opsiyonu koymak istemiyor. Galatasaray'da bir an evvel gitsin de ne nasıl giderse gitsin işte bunun derdinde. Flash transferi olarak gelmiş de kurtulmak istedikleri transfer haline geldi. Arias'a gelelim arkadaşlar. 29 Ocak'ta, bakın tarih veriyorum. 29 Ocak'ta menajeri İstanbul'a geliyor. Sadece Galatasaray için gelmiyor. Başka işleri de var. Onlar için de geliyor. Ve yönetimle bir görüşme daha yapacak. Oyuncu 27 yaşında ve biraz daha Brezilya'da kalırsa başka kıtalara gidemeyeceğini de farkında, özellikle Avrupa'ya. Tamam, kendi ülkesine gider, Güney Amerika'da oynamaya devam eder ama Avrupa'ya açılamayacağının farkında, çünkü 30 yaşından sonra Avrupa'da transfer kapanıyor. Yani o yaş grubundaki futbolcular için kapanıyor. O yüzden ki Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor. Bir an evvel açılmak istiyor. Avrupa'ya adım atmak istiyor. Oyuncudan yana sıkıntı yok. Fakat kulübü işi zorlaştırdı, zorlaştırdı ve Galatasaray bu transferde frene basmak zorunda kaldı. Ama detayları birazdan onunla ilgili tümüyle ilgili açıklayacağım. Eren Elmalı transferi durduruldu, dondu. Bunu da söyleyeyim. Mikautadze'ye gelelim. Okan Hoca çok istiyordu ve Türkiye'yi heyecana boğan, daha doğrusu Galatasaray'ı heyecana boğacak olan transferdi Galatasaraylıları, ama Türk futbolu adına gerçekten müthiş bir transfer olacaktı. Galatasaray için de aynı şekilde. Yani Mikautadze'yi de izleme şansımız olacaktı. Tabii ki rakipleri için korkulu olacaktı ama bu transferi de bitiremiyor. Şimdi niye bitiremiyor? Gelelim Sadet'e arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bitirmiş olduğu bir transfer var. Ondan bahsedeyim, diyeceksiniz ki bize ne? Bundan bize ne diye. Çünkü Galatasaray'da önerilmişti bir stoper ki Carlos. Fenerbahçe takımı ve kendisiyle her konuda anlaştı. Galatasaray niye reddetti? Asla reddetmedi. Dedi ki kiralık olarak geliyorsa okey, gelmiyorsa düşünmüyoruz deyince Fenerbahçe'ye kalan transfer oldu. Peki Mikautadze, Eren Elmalı, Ahmet Kutucu, John Arias. Arias ismini unuttuk ama yeniden gündeme geliyor. Şimdi bu transferlerin olma olasılığı %100, olmama olasılığı da %100. Niye %100? Böyle bir şey olur mu? Artı bir payı dahi bırakmıyorum. Çünkü Galatasaray peşin para vermek istemiyor. Huyudur, huyu kurusun. Özellikle devre arası bu gibi isimlere gidiyorsanız parayı da gözden çıkarmanız lazım. Huyu kurusun diyorum. Çünkü bir transferi 4-5 taksitten aşağı yapmayan Galatasaray var. Fenerbahçe de aynı şekilde. Lakin Trabzon, Beşiktaş öyle değil mi? Onlar da öyle ama siz diyor Mikautadze'yi alacaksanız bize canlıyı vereceksiniz. Çünkü paraya ihtiyaçları var ki küme düşürülmekle tehdit edilen bir Lyon'dan bahsediyoruz. Öyle böyle de bir ismi almayacaksınız. Galatasaray son teklifinde 18'e çıkmış arkadaşlar. Ben 20 dedim ama meğer 18'miş ve 18 milyon euroyu 4 taksitle ödemek istiyor. Artı bir bonus, artı bir bonus, artı başka bir bonus da. Yani maç başı, attığı gol, şampiyonluk gibi gibi. İşte bunlara razı gelmiyor. Kim razı gelmiyor? Lyon. Diyor ki en aşağı 22 milyon euroya ineriz. Paranın da %50'sini peşin ödersiniz. Sonrasında ben öyle öğrendim, öyle biliyorum. Sonrasını kısa taksitler halinde, yani 2 ayda bir veya 3 ayda bir taksitler halinde ödeyebilirsiniz. Ha, konu kapandı mı? Tam anlamıyla hayır. Galatasaray cayar da derse ki evet tamam bu transferde biz varız, yapacağız, şartlarınızı kabul ediyoruz dediği anda futbolcu inecek. Öte yandan Jhon Arias aynı şekilde Galatasaray rakam, yani o canlıda sıkıntı yaşıyor. Bu transferde de bakalım nasıl ilerleme kaydedecek. Aynı şekilde Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu'nun rakamı yüksek. Galatasaray için önemli, aşağı çekmeye ve taksitleri yaymaya çalışıyor. Peki Eren Elmalı'da ne oldu? Eren Elmalı'da hani etik davranışıymış değilmiş bunlardan da geçtik. Trabzonspor'da madem 3,5 milyon euro vereceksiniz o zaman bize bu parayı peşin vereceksiniz. Artı sonra vazgeçti. Dedi ki 5 milyon euro istiyoruz. 5 milyon euroya biz de transferi yapacağız ve parayı da cash olarak, yani büyük bölümünü cash olarak önüme koyacaksınız diye. Böyle de olunca Galatasaray zorlanıyor. Bazı isimlerden vazgeçmesi gerekecek ama çok isimden vazgeçiyor. Bunu da söyleyeyim. Fakat gelin görün ki Mikautadze ve Arias transferinden birinden biri olacak. İkisi bir değil, birinden biri olacak. Çünkü aynı anda o kadar yüksek rakamı iki futbolcuya gömemez. Galatasaray Mikautadze'den vazgeçerse Ahmet Kutucu ve Jhon Arias'ı daha farklı şartlar altında alabilir. Alabilir. Zaten 29 Ocak'ta menajeriyle detayları görüşecekler. Dediğim gibi 3 Şubat'ta 5 Major Lig'de transfer dönemi kapanacağı için Galatasaray bu tarihi de bekliyor olabilir diyorum. Sadece olabilir ama hani futbol ilgilendiği isimlerini de kaçırmaması adına temkinli davranıyor. Evet, biri uçakla geliyor, diğeri pazarlıkta devam ediyor. Diğerinin defteri henüz kapanmadı. Eren Elmalı defteri Trabzonspor'un ısrar ettiği şartlardan dolayı kapandı diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.